2M1G'ye hoş geldiniz. Ben Arda ve Diversity 3'e devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Diversity 3'ün ikinci bölümü. 5. 5 tane haritamız kalmıştı. Bu ne? Özgürlük ya da Ölüm yazıyor. Bölümün adı bu. Devam. Evet. Vay. Bu zıplamak için mi? Evet, zıplatmak için galiba. Şimdi pembe, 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 pembe. Pembe nerede ona bakacağız. Pembe halka. Ya böyle miydi? Gerçekten çok aptalca yani. Çok saçma mekanik yapmışsın gerçekten. Ya Q magnetsini severim ama çok saçmaydı bu. Al işte. Çok aptalca ya. Bakın buradan al. Geçtik, güzel. Oh be ya, çok yani neyse ya. Güzel de yani böyle zıplatması için ayarlamak gerekiyor. Bekliyorum. Hah, oldu. Güzel. Nice. Lan o havada. Ama neyse, bu adam boşluk koymayı seviyor. Buradan mı? Sanırsam buralardan gideceğiz. Aynen. Nice. Hop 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 hop. Hah. Yani daha iyi yapasa, keşke daha iyi yapsaydın o slime bloklarını. Yapabilirsin diyor. Sadece örümcek hislerini kullan diyor. Duvara tutunabiliyor muyum o zaman? Ha, yok tut. Ya ne örümcek hislerini kullan yazdın o zaman. Bak orası tam çok adice şurası. Kafan çarpıyor çünkü. Kafan çarpıyor çünkü zıplarken onu ayarlamak gerekiyor. O çok adice yani. En adi parkur şeylerinden biri. Ayarlamalarından biri.
Güzel, gidelim. Evet, bu arada bugün dershaneye gittim. Dershanede tektim. Sonrasında bir arkadaş gelmişti. Mayıs ayı olduğu için hani Haziran'da sınav var. YKS. İşte bir arkadaş daha gelmişti. Hiçbir şey işlemiyorduk ders olarak. Hatta ikinci ders sohbet ettik matematik hocasıyla. Şey oldu. Çocuk sıkıldı. <laughs> Gitmek için şey yaptı, camdan atladı. <laughs> O çok komikti ya. Bir şey olmadı tabii ki. Bayağı ustaca atladı. İkinci kattan atladı tabii ki. İkinci kat az gibi ama yani yüksekti yani. Ve de bir şey olmadı. <laughs> İşte parkur bilmek ara hayat kurtarıyor arkadaşlar. Böyle benim gibi sıkıcı derslerde kalmaz. Kayıp, kalıp vakit kaybetmezsiniz. Altta da bir hoca şey oldu sonra. Gördü çocuğun atladı. <laughs> Bana çocuk düştü mü yoksa atladı mı diye sordu. <laughs> Düştüğünü sandı. O düştüğünü sanmış. Aslında <laughs> arkadaş bir camdan düşse gülerdim. <laughs> Hiç arkadaş değil. Gülerdim ama cidden. Komik lan çünkü düşünsenize <laughs> camdan arkadaşınız düşüyor. Manzaralı Oda bölümün adı. <laughs> Ama cidden camdan düşse gülerdim. Ben kendime de gülerdim düşsem camdan. Çünkü <laughs> camdan düşmek komik lan. Pembe halka oranı. <clears throat> Neyse, öyle bir anıydı ya. Güzeldi. <laughs> Güzeldi. Warning. Oo. Aa, bunlar uçuruyor. Güzel. Tamam, şöyle yapacağız. Düşme. Oo! Düştük. Ben de camdan düşersem lütfen gülün. <laughs> Ciddiyim orada. Gülmezlik yapmayın yani. Gül. Bakın buradan geçeceğiz bir kere. Yandan mı gideceğiz acaba? Vaa, buradanmış. Ha. Stop. İki şey diyor. Ben Steve değilim, sadece skin almaya şey yaptım diyor. Üşendim diyor.
Ve ikincisi apartmanımı <laughs> küçük koşu oyunun için kullanma diyor. Başka bir yolu kullanarak dışı yukarı çık diyor. Açık mavi ip. Açık mavi ipten çıkacağız bakalım. Açık mavi ip, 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 ip. Çıkalım o zaman. Güzel. Buradan böyle. Maalesef bu haritada da yön bulmanız gerekiyor parkur haritasında. Ben dediğim gibi parkur haritalarında yön bulmayı sevmiyorum. Yön bulmalı parkur haritalarını sevmem. Daha doğrusu kendiniz buluyorsanız sevmem. Çünkü genelde zor olurlar. Daha doğrusu yani zor dediğim kafa karıştırıcı şey oluyor. Oğlum hiç aralık yok mu orada? Ha, adam buradan. Adam boşluk yapmış oraya ya. Tamam buradan. <clears throat> Ben de of ya Allah. Yön bulma konusunda ben felaketim sanırsam ya da harita gerçekten şey yapmış yani kötü olmuş yolu gösterme açısından. Bilmiyorum, bence ben kötüyüm de. Oh be, çıktık sonunda. Lan bak adam boşluk koymayı gerçekten seviyor bak. Bu mesela buraya düşsem çıkabilir miydim? Ha tamam, çıkabilirmişiz. Ya o kadarını şey yapmış yani. Şöyle bir yavşaklık yapacağını tahmin etmedim de. Düşünmüyorum da doğrusu. Neyse. Evet, şimdi nereden gidiyoruz? Bir suya daha atlayacağız falan. Ya pervaneyi atladık, evet. Güzelce geçelim. Pembe pembe pembe. Ay su var. Buradan gideceğiz. Güzel. Demir çubuklardan. Ardından inelim yavaş yavaş. Buraya atlayacağız. Ve suya. Güzel. Bakın bakın. Ah, ölüyordum böyle bir mallık. Niye yaptım ya? Lan patlatıyordum az kalsın bütün şey. Emeğimizi. Allah gidiyordu yani. Neyse yok bir şey ama. Uçur beni. Uçur beni şempanze. Pardon Pakize diyecektim de şempanzesi. Mavi çubuğu, mavi çizgiyi takip edeceğiz. Tamam buradan mavi çizgi gördüm çünkü. Oğlum ya nasıl düşüyorsun? Daha nasıl yani çıkacağım?
Tamam. Mavi çizgi varsa doğru gidiyoruz demek. Aynen. Buradan böyle. Ve bitirdik ve sonunda. Oh be. Ne var şimdi? 1, 2, 3. Aa, 1, 2. 1, 2 tane kalmış lan. Bir zaman, evvel zaman içinde. Bölümün adı bu. <clears throat> Hoppa. Ne bu? Sprigin. Bir dakika, Sprigins ne lan? Sprigins ne oğlum? Böyle bir kelime yok. Dallar demekmiş. Ha, ince, ince dal. İnce dal demek ha. Vay be. Vay, bugün de bir kelime öğrendik ha. Böyle bir kelime var mıydı hiç hatırlamıyorum. Girelim bakalım. O pembe yeri, pembe halkayı illaki göreceğiz. Evet. Yatamıyoruz. A. A verdi bize. Koyamıyoruz ama bir yere. Peki. A verdim bana. Şöyle mi yapacağız? Bakalım doğru mu? Sandığa mı koyacağız acaba bunları? Bu arada buradan çıkacağız. Neyse alayım ben şimdilik. İşime yarar illaki. İllaki yarayacak işimize. Evet, çıkalım bakalım. Bu arada boşluk sesi çok geliyor ya. Onun için özür dilerim. Lan takıldı takıldı. Ne oluyor? Video gitmedi değil mi? Tamam. Video gitti sanıyorum neyse. Ha, böyle gideceğiz. Böyle gideceğiz pardon. Aa, tamam. Buraya doğru atladıktan sonra karşıya geçiyoruz ve karşıdan da böyle atlıyoruz. Evet. Bakalım. Orada en yukarıda değil mi lan o pembe halka? Gözükmüyor da. Bakalım. Umarım en üsttedir. Evet, çıkalım. Yani herhalde en üstte olmasa bu kadar çıkartmaz herhalde yani böyle. Kesinlikle en üstte o zaman yani. Bu kadar erken bitmeyecek bir de bölüm herhalde. Çünkü buradan uzuyor. Uzuyor. Uzadı bölüm. Bölüm uzadı bölüm. O shit uzadı cidden.
Heh. Pembe. Aha. Heh. Ya burada yazılanları çevirmeyeceğim çünkü uzun süre. Basit zaten ya. Ben zor bir şeyler yazmadım. Ya çok sessiz oldu lan video. <laughs> Parkurlarda çok sessiz oluyor ya. Bu Diversity 3 parkurlarında nedense çok sessizlik oluyor. Mesela Whirlpool parkurda konuşmuştum mesela bir şeyler. Burada şu an oğlan düşüyorduk ha, çaktırmayın. Ne konuşsam bilmiyorum. <laughs> Aa bir dakika, ne konuşacağımı buldum. Madem hazır gelmişken sonraki video yani Minecraft ve VMN dışında çekeceğim içeriği söyleyeyim abi. <laughs> Ben de söyleyeyim abi. Ben de nasıl bir YouTuber'sam hani spoiler veriyorum. <laughs> Ne çekeceğim hakkında spoiler veriyorum. Dying Light 1'i düşünüyorum bu arada. Dying Light 1'i düşünüyorum bu arada. Sizce nasıl olur? Dying Light 1 sarar mı? O düşüyordum. Yoksa sıkıcı mı olur? Lütfen yazın. Oh be. Ya oraya çok yani adice yapmış ya. Çok şerefsizce yapmış. Bu Nilüferlerin iyi yanı kenarlarından tutunabiliyorsunuz. Tam üzerine atlamamıza gerek yok. Güzel. Evet, kalenin üzerine mi atlayacağız? Ne yapacağız? Top of the Star. Bir dakika, onu bunu boş verin de şimdi. Lan ben bu arada boşuna mı çıktım oraya? Adam buraya parkur koymuş. Yani gerçekten. Bir böyle mi yapıyor? Ya vallahi parkurlardan nefret ediyorum. Basit olsa bile yani neyse. But he still won't let me leave. Tamam. Hadi çıkalım ya. Koymuş bir şeyler baba. Al gitsin ya. Diyor ki birbirlerini vur diyor. Al. Şu oku toplayabilme özelliği çok iyi. Bakın. Oku atıyorsunuz, topluyorsunuz. Sonunda ana bitti valla. Son. Bakın sağ tık yapıyorum, elimdeki item gidiyor.
Son haritamız. Fill in the blanks. Şeyleri doldur. Boşlukları doldur diyor. Yayın bende kaldı bu arada. Hehe. Böyle atış edebiliyor muyuz? Vay. Edebiliyorsun. Böyle bir kalsın o zaman bir de. Bu ne? Ne yaptın oğlum? Nasıl bir harita bu? Oğlum ne yaptın lan? Bu nasıl harita? Atladım. Buradan yukarı çıkıyoruz değil mi? Aynen öyle. Tamam. Oha bu ne ya? Lan. Ne oldu peki? Burası doğru. Buralar doğru. ERT3. Diversity 3 büyük ihtimalle. Evet. Ah geçtik. Ha i'den güzel. İ'den iki tane saydı. Bir tane yerine iki tane saydı. <clears throat> Güzel, öyle bir şey yapmamış yani. İkinciyi de buldurtmamış. Burası doğru. Ya yanlış çıkıyormuş <laughs> düşünsenize bir de. Düşersem şimdi bitebilir bu arada yani. Kesin orada düşseydim mesela biterdi yani. Kaybetmişiz herhalde. Güzel. Vay be geçtik ha. Bitirdik parkuru lan şaka maka. Şimdi parkur bitti. Bir tane savaş girelim ya. Vallahi ben savaş istiyorum artık. Şimdi bitirdim ne olacak? Ha. Oh. Güzel. Bu muhteşem tamamladın diyor parkuru. Tebrik ederim diyor. Obiye. Abby Moore diyor. Abby Moore. Adamın ismi. Şey getirdin mi diyor. Günü getirdin mi diyor. Getirdim ama ne? Ha, ha. O kadar sen yaptın. Belki sen vermelisin diyor. Tamam. <laughs> Hayır sen vermelisin diyor. Bunda bu kadar zaman harcayan sensin diyor. Hayır hayır ısrar ediyor. <laughs> Israr ediyor. Hayır ben ısrar ediyorum. Sen ver ona. Ona sen ver diyor. <laughs> Hayır ben ısrar ediyorum. Sen hak ettin bunu diyor. <laughs> Hayır ben ısrar ediyorum. Al şunu diyor. Ya <laughs> hayır sen almalısın. Bir de bağırıyor.
Ay sen al. Oğlum ne yapacağım? Ben mi alacağım böyle? Bir dakika. Hayır sen <laughs> sen al. <laughs> Hayır, teker olmasın işte. <laughs> Bence sen al. En iyisi sen kendin al, yoksa durmayacaklar diye. Al sana yardım edeyim diyor böyle. <laughs> Oha, ne yapıyorsunuz oğlum? Lan çalışmadı. <laughs> Aldım aldım. <laughs> Çok güzel olmuş ya. İyi yapmış ha. Yani gerçekten Diversity 2'den daha iyi bir harita yapmış adam. Güzel. Nice. Evet, şimdi bakalım neler var. Evet, Trivia kısmı var işin. Ona en son bölümlerde girerim. Hani yapbozdan sonra gireriz buna. Aynen, yapbozdan sonra hiç şimdi olmaz zaten. Pembeyi bitirdik. Şimdi nereye gideceğiz? Ben hiç bilmiyorum ki nereye gideceğiz şimdi. Maviye nasıl gideceğiz şu lacivertte? Bir gidelim. Dropper. Aa, Dropper. Dropper olur bak ha. Ama bir dakika, ben savaş istiyorum ya. Bir dakika, bir dakika, ben savaş istiyorum. Dur dur, başlatma başlatma, çıkacağım direkt. Ben savaş istiyorum. Tamam. Survival ne diye bakalım bir. Survival ne işe yarıyor ona bir bakalım. Bunları alıyoruz, çeviriyoruz. Neymiş bakalım. Ya yine düşündüğüm şekilde mi survival? Lütfen öyle olmasın. Ya öyleyse çıkacağım direkt. Got tired of it. I can find it. Tamam. Oo, ölünce şey oluyor. Her şey sıfırlanıyor diyor, haberin olsun. Nether'a mı gideceğiz şimdi? Oha, bu survival bir şey değil mi? Survival'la uğraşmak istemiyorum. Ben savaş istiyorum dedim. Savaşa gidelim. Savaş bulalım, bir savaşa gidelim. En kötü dropper'a gireriz. Aa! Vallahi bulduk. Arena nasıl gideceğiz şimdi buraya?
Ama nasıl gideceğimiz önemli işte bakın. Yeşilden mi gideceğiz? Yay gerekiyor. Bir dakika, anladım. Yay ile tuşa ateş edeceğiz sanırsam. Yay ve ok ile. Mi acaba? Yoksa yanlış mı düşünüyorum? Bak burada çünkü şurada düğme var. Üste bir çıkalım bakalım. Ha. Güzel. Doğru gidiyoruz. Ya savaş istiyorum bu bölümde gerçekten. Bu ne? Adventure vay. Tamam. Sonrasında sonraki bölüm arenadan sonra survival yaparız. Hayatta kalma. Ölüyorum la dur. Alalım onu. Aynen öyle. Survival yaparız. Ne var bunda? Bir özellik yok gibi gözüküyor. Fırlat. Bakın. Bu geri gelecek. Ha vurduk lan. <laughs> İşte böyle ateş ederler arkadaşlar. İşte adam böyle. Neyse tamam çirkinleşmeyeyim anasını. Güzel. Yes, oh be, sonunda savaş istiyordum. Savaşa gidiyoruz ha. Bakalım areneyi nasıl yapmış. Ah çok merak ettim nasıl yapmış. Yürü yürü yürü. Uyuyamıyoruz. Ulan lan. İsimler var burada. Bakalım nasıl olmuş. Bunlar konuşmuyor. Bu arada şu ses kısmam gerek. Nerede? Bunlar ha. Düşman sesi fazla gelmesin. Rahatsız eder çünkü sesimi bastırır. Anlamadım. Nereden gideceğiz? Sanırsam en aşağıya gidelim bir. Buradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Bakalım. Okçu mu olacaksın yoksa ya kılıççı mı? Kılıççı tabii. Kılıççı. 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 Bir dakika lan. Yok tamam. Geçiş var sandım da bir. Kapı açıldı sandım. Geçit açıldı sandım ben. Kill cash. Vay güzel. Armor weapons. Bunları alıyoruz böyle. Aha. Güzel. Spawner kırıcı. Bu ne? Grace open case. Tamam. Ha, şey bir para dönüştürücü o. Burada bütün item özellikleri var. Bu ne? Oo, Weeds of Greed. İki tane. 2x daha fazla para alıyorsunuz öyle işte. Tamam. Tamam. Bu hasar verene hasar veriyor bu.
Ha, ölüm %50 paranı alıyor sadece ölünce. Bunu fırlatınca geri geliyor. Oo, her öldürüşte can çalıyor, sağlık çalıyor. Size veriyor. Bu düşmanları donduruyor. Bonfire chat aynen. Düşmanı şeye çekiyor. İstenilen konuma çekiyor. Bu ne? Tamam bu taret. Bizi savunuyor. Düşmanları şey yapıyor. Dosta çeviriyor. Tamamdır. Bu boş. Ama bir şeyler koymak için galiba. Tahta kılıçla başlıyoruz galiba. Değil mi? Aynen. Bu ne? Oo. Ha, altın blok yapınca bunlardan birini alabiliyoruz. Güzel. İyi yapmış ya. <laughs> Başlamadan övüyoruz adam. Bunlar ne lan? Ha, bunlar açtığımız. Ha tamam, açmak için. Mesela şunu aç, şunu nereden onu? Bunu açmak için koyuyoruz. O buraya koyuyoruz buradaki yerlere. Neyse oynadıkça daha iyi anlaşılır, oynayalım bize. Evet bakalım. Abi nasıl severim ben. Savaş. Savaş. En yukarıda enchant vardı. Kesin enchant vardı. Yoksa videoyu kapıyorum. Kapıyorum. Kapıyorum.